Dua, insanda doğuştan var olan bir duygudur. Bu sebeple bütün dinlerde dua mevcuttur. Üstün bir varlığa inanan her insan, hayatının herhangi bir anında dua ihtiyacını hisseder. Çünkü her insan zaman zaman üstesinden gelemeyeceği birçok olay, üzüntü ve sıkıntı ile karşılaşır. Böyle anlarda insan Allah'a sığınma ve ondan yardım isteme ihtiyacı hisseder ve dua eder. Normal zamanlarda dua etmeyen veya Allah'a inanmayan insanlar bile üstesinden gelemedikleri olaylar karşısında darda kaldıkları ve sıkıntıya düştükleri zamanlarda dua ihtiyacı hissederler. Bu da insanın duaya muhtaç olduğunun delilidir. Yüce Allah bu durumu Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklar. İnsana bir zarar dokunduğu zaman yan yatarken, otururken ya da ayaktayken bize dua eder. Zararını kaldırdığımız zaman ise sanki kendisine dokunan zarardan dolayı bize hiç dua etmemiş gibi davranır. İşte aşırı gidenlere yaptıkları şeyler böyle süslü gösterilmiştir. Yunus Suresi. Aynı şekilde denizde onları kara gölgeler gibi dalgalar sarıverdiği zaman dini yalnızca ona halis kılan, gönülden bağlılar olarak Allah'a yalvarırlar. Fakat o onları kurtarıp karaya çıkarınca içlerinden bir kısmı orta yolu tutar. Zaten bizim ayetlerimizi nankör gaddarlardan başkası inkar etmez. Lokman Suresi buyurulmaktadır. Bu iki ayetten anlaşılacağı gibi dua etmek insanın fıtri bir özelliğidir. Yine bu ayetlerde Yüce Allah bize duanın sadece sıkıntılı zamanlarında değil, her zaman yapılması gerektiğini de hatırlatmaktadır. Dua yaptıktan sonra insan gönlünde bir ferahlık ve rahatlık hisseder. İsteğinin yerine getirileceği hususunda ümit var olur. Bu yönüyle dua, ruhi bunalımlara karşı koruyucu sağlık tedbiri konumundadır. Dua etmek ayet ve hadislerde övülmüş ve teşvik edilmiştir. Rabbinize yalvararak ve gizlice dua edin. Araf Suresi. Korkarak ve umarak ona dua edin. Araf Suresi. Ey Peygamberim, de ki, duanız, ibadetiniz, imanınız olmasa Rabbim size ne diye değer versin. Furkan Suresi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, ey Allah kulları, size dua etmenizi tavsiye ederim.
Duayı terk etmek isyandır, günahtır. Dua etmekte aciz olmayın. Çünkü dua eden hiçbir insan helak olmaz. Biriniz dua edip bir şey istediği zaman çok istesin. Çünkü o Rabbinden istiyor. Onun nimeti, keremi ve lütfu çok ve boldur. Biriniz dua ettiği zaman istediğini çok ve büyük istesin. Çünkü Allah'a hiçbir şey büyük ve çok gelmez buyurmuştur. Dua eden kimse Allah ve peygamberin emrine uymuş, ibadet etmiş, Allah'ı anmış ve sevgisini kazanmış olur. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın fazlından isteyin. Çünkü Allah kendisinden bir şey istenmesini sever. En faziletli ibadet dua edip bir sıkıntının kalkmasını beklemektir. Dua bir ibadettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin özüdür. En faziletli ibadet Allah'tan sıkıntıyı kaldırmasını beklemektir. Dua mahza ibadettir buyurmuş. Sonra Mümin suresinin Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Bana kulluk etmeye tenezzül etmeyenler aşağılık olarak cehenneme gireceklerdir anlamındaki 60. ayetini okumuştur. Sahabeden İbn Abbas radıyallahu an en faziletli ibadet duadır demiş ve yukarıdaki ayeti okumuştur. Allah katında duadan daha şerefli bir şey yoktur anlamındaki hadis bunun delilidir. Çünkü dua eden kimse Allah'ın varlığını, yüceliğini, kudretini ve kullarına yardım eden olduğunu, acziyetini ve Allah'a muhtaç olduğunu kabul ve ikram etmiş olur. Dua, rahmet kapılarını açan bir anahtardır anlamındaki hadis, dua eden kimsenin Allah'ın merhametine mazhar olacağını ifade etmektedir. İnsan içinden gelerek Rabbim, Allah'ım, nimetlerini ihsan eyle, affeyle, yardım eyle, musibetlerden koru ve benzeri dilek ve isteklerini Allah'a arz ettiği zaman Allahu Teala rahmet kapılarını kuluna açar, ona yardım eder. Kim Allah'a dua etmezse Allah ona gazap eder anlamındaki hadis bu gerçeği ifade etmektedir. Çünkü dua etmeyen insan hem Allah ve peygamberin dua edin emrine uymamış hem de büyüklenmiş, kendisini müstahni görmüş demektir. Bu durum kulluk ile bağdaşmaz ve Allah'ın gazabını celbeder.
Dua, müminin silahıdır, dinin direğidir, göklerin ve yerin nurudur. Anlamındaki hadis, duanın mümini bir takım sıkıntı, kaza ve belalardan koruyacağını ifade etmektedir. Buradaki silah izahi anlamdadır. İnsan silah ile düşman saldırılarına karşı kendini korur. Hadiste dua da silaha benzetilmiştir. Çünkü insan dua ederek Allah'tan kendisini görünür görünmez kazalardan, belalardan ve afetlerden korunmasını ister. İşte şartlarına uygun ve ihlas ile dua edilirse Allahu Teala onu korur. Böylece dua müminin manevi silahı olur. Dua etmemizi emreden Yüce Rabbimizin Kur'an'ın ilk suresinde bize nasıl dua edeceğimizi bildirmesi, duanın önemini ortaya koymaktadır. Bizi sırat-ı müstakime, doğru yola ilet. Fatiha Suresi. İnsanın hayatındaki en değerli an, Yüce Allah'a yöneldiği ve onunla baş başa kaldığı zaman dilimidir. Allah ile baş başa kalmanın en güzel vasıtası ise duadır. Dua eden insan bütün varlığı ile Allah'a yönelir ve ondan istek ve dilekte bulunur. Ayet ve hadislerde her konu ile ilgili onlarca dua örneklerinin bulunması, duanın dindeki yerini ve önemini ifade eder. Allah'ım bize dünyada da ahirette de iyilikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.